Sulu kısır, batırık için malzeme listemiz. 2 su bardağı ince bulgur, 1 adet kuru soğan, 5 diş sarımsak, 5 adet domates, yarım bağ maydanoz, yarım bağ nane, yarım bağ taze reyhan, 7 dal taze soğan, 4 adet sivri biber, 1 su bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kekik. Sosu için 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 adet limon, 5 su bardağı su. Servis önerisi: haşlanmış asma yaprağı, haşlanmış beyaz lahana. Efendim şimdi Mersin yöresine ait sulu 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 kısır yapacağız. Batırık yapacağız, batırık batırık. Sonra böyle bandıra bandıra, batıra batıra yiyeceğiz. Ve Nerimancığım nasıl başlıyoruz?
Şimdi şöyle söyleyeyim önce Öykücüğüm. Bunu aslında böyle birkaç yörede farklı şekillerde yapıyorlar. Hani o yüzden hani Mersin, Karaman, Konya olarak böyle bayağı hani çeşit çeşit şekli var.
Tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. Tüm Türkiye'ye sesleniyoruz.
Aynen öyle. Bizim bugün yapacağımız usulü anlatıyorum.
Hı hı.
Kısır yapar gibi bir başlayacağız öncelikle.
Evet.
Bulguru birazcık tuzla karıştırıp üzerine geçecek kadar sıcak suyumuzu ekleyeceğiz ve şişmesi için bir kenara alıp dinlendireceğiz.
Hı hı. Süper.
Şimdi
Hemen başlıyoruz. Bulgurumuzun üzerine sıcak su koyacağız ve aynı kısır yapar gibi dinlendireceğiz.
burada 2 su bardağı ince bulgurumuz var. Bunu aldım.
Hı hı.
Bana tuzu uzatabilirsen.
Tabii.
Şöyle hemen.
Suyumuz sıcak mı? Kaynatayım mı?
Sıcak suyumuz vardı.
Bakayım bir.
Ha bu en son aşamada üzerine eklenecek.
Ha, tamam. Nerimancığım, su kaynayana kadar biz de helvanın sunumunu yapalım, olur mu?
Evet evet, çok güzel olur.
Şimdi efendim şöyle bir göstereyim önce. Böyle muhteşem. Bakayım ılındı. Hı hı.
Şu an tam servis anı.
Evet. Servis anı. Şimdi sen demiştin ki buna su koymakla ilgili bir şey söylemiştin.
Biz
Onu tekrar hatırlatalım ki hani bilmeyenler için.
streç kullanmayı tercih ettik ki kolay çıksın. Helvamız içine yapışmasın.
Hı hı.
Ama isteyenler çok hafif kullanacakları kabı ıslatıp, yani ıslatmaktan kastımız tabii sulu olmayacak. Birazcık ıslatıp ondan sonra da kullanabilirler.
Tamam, senden rica edeyim bir kaşık bana verirsen. Şöyle tabağı da yanıma alayım. Helvamızın sunumuna geçtik. Şimdi koyuyorum içine.
Tabii.
Sonra
Ters çevireceğiz. <laughs> En güzel aşama.
aynen onları çok seviyorum.
Şimdi heyecanla.
<laughs>
Bunu sen mi yapmak istersin, ben mi yapayım?
Yapacağım, yapacağım.
Tamam, süper.
Bir şöyle sindirdim. <laughs> Wow.
Mini kulemiz.
Ay muhteşem oldu. Şöyle tabağımıza da birazcık Antep fıstıkları ekleyelim.
Yalnız Antep fıstığı şu anda burayı böyle esti kavurdu kokusuyla.
Şimdi bunu birazcık daha şey yapacağım. Birazcık daha böyle ittirerek bastırarak yapmaya çalışacağım. Streç film bana engel olmasın. Ona birazcık fazla koydum galiba. Bu da artık bu kadar oldu. Ne yapalım? Bu birazcık küçük.
Bu küçük porsiyon, yarım porsiyon.
Bu küçük porsiyon oldu. Aynen, yarım porsiyon oldu. Bir büyük porsiyon yaptık. Bir de küçük porsiyon yaptık efendim. Hazır mısın?
Ben çok hazırım.
Ben de hazırım. Ay harika.
Küçücük.
Evet. <laughs> Ya bu minnacık oldu. Sultan yavrusu oldu bu.
Evet, o onun küçüğü oldu.
Evet, bu anne, bu da yavrusu. Ama çok güzel olmadı mı? Neden? Bu ikisinin böyle olması çok iyi oldu. Çünkü biraz mesela ben biraz daha tatlıları az yemeyi tercih ediyorum.
Evet. Diyette olanları o porsiyon.
Evet, o yüzden çok çok güzel oldu. Şimdi tekrar fıstığıyla süslemek istiyorum. Evet efendim, sultan helvamız da hazır. Çok güzel oldu. Elimize sağlık yine.
Evet.
Şimdi kısırımıza kaldığımız yerden devam edelim. Su ısındı.
Sıcak suyumuz hazır oldu.
Evet. Yapalım.
Biraz üzerine geçecek kadar alsın ki tabii birazcık yani aynı hizasında olsun.
Öyle mi? Ben çok şöyle gezdiriyorum o zaman. Yeterli mi?
Evet, aha. Biraz daha alalım.
Ben böyle biraz suyu koyarken çekingen davranıyorum. Fazla. Heh.
Birazcık daha versen yeterli.
Evet.
Tamamdır.
Genelde öyle bir şeyim var su konusunda.
Bir şöyle karıştıralım.
Şey yapmayayım diye, ölçüyü bozmayayım diye. Sulu sulu kısır yapıyoruz ve bu kısıra çok farklı bir dokunuşumuz var. O da ne biliyor musunuz? İşin içinde asma yaprağı ve beyaz lahana var.
Dinlenmesi için biz bunu bir kenara alalım.
Tamam.
Şimdi senden rica edeceklerim olacak.
Evet.
Ama öncesinde ben soğanı, bir tane soğanımız var, bir de 5 diş sarımsağımız var.
Sarımsağımız var.
Bunlar rondodan geçecek.
Rondodan geçecek, tamam.
Hı hı. Ondan sonra senden domates rendelemeni rica edeceğim.
Tamam, ben de domatese başlayayım. Sen de soğanlı sarımsağı rondodan geçir. Hadi bakalım.
Alalım.
Nerimancığım gerçekten neler yaptık. Ya bulgurumuz harika oldu. İçine baharatlarımızı koyduk. Biber salçamızı, domates salçamızı koyduk. Hepsini böyle elimizle yoğurduk, harmanladık. Ondan sonra reyhanımızı koyduk, biberimizi koyduk, domatesimizi koyduk.
Tüm yeşillikleri ekledikten sonra
Evet, baharatları da sen hatırlat istersen.
kimyon, karabiber, pul biber, biraz daha tuz ekleme yaptık.
Hı hı.
Bunlardan birer tatlı kaşığı koyduk.
Hı hı.
Kekikten koyduk biraz daha aromasını versin diye. Son olarak
Kısır, aslında bildiğimiz kısır gibi.
evet, biz kısır gibi yaptık. Şu anda bunu biraz daha şimdi canlandıracağız. Biraz daha su girecek işin içine.
Eğer suyunu çok fazla koyarsak domates de sulandırdığı için fazla fazla sulu olabilir. Şimdi Neriman bize anlatsın bakalım su ne kadar koyacağız.
Şimdi yöresine göre de değiştiği için hani mesela Mersinliler biraz daha susam koyabiliyormuş.
Hı hı.
Yer fıstığıyla yapılanlar varmış.
Susam.
Hani bunun aslında çok çeşidi var.
Oo.
Biz bu haliyle denedik. Arzu edenler mesela çiğ köfte gibi sıkma deyip de isteyenler de oluyormuş.
Hı hı.
Hiç su koymadan bu haliyle biz biraz bugün su ekleyeceğiz.
Hadi bakalım suyu koyalım. Sen bana dur da yine, tamam mı?
Siz nereden çıktı ya? Evet, tamam. Tamam.
<laughs>
Ekle ekle sen. Eklemeye devam et. Biraz daha çünkü suyu çekecek bu.
Tabii bulgur olduğu için ah o bulgur ki o bulgur.
Biraz daha isteyecek bu.
Hep su çeker. Ben yine tutayım.
Tamam.
Sulu kısır, sulu kısır. Adı üstünde yahu. Batırık, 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 batırık.
Biraz daha suyu alalım. Ondan sonra da evet biraz daha su isteyecek çünkü evet alacak o suyu.
Hadi ya. Vallahi mı?
Birazcık daha ekleyelim.
Bak ya, ilk defa böyle bu kadar sulu kısır yapıyorum.
Tamam, yeter bence.
Renge bak renge. En sevdiğim renk.
Şu anda bunu servis tabağımıza alabiliriz. Ondan sonra da afiyetle yiyelim.
Ay çok güzel görünüyor.